Merhaba, bu eğitim videomuzda bir rulman yataklı milin frekans analizini inceleyeceğiz. Milin ilgili ölçüleri şekilde gösterilmiştir. Milimetre cinsinden ölçülerdir. Şekilde görülmüş olduğu üzere iki bölmesinden rulman şeklinde yataklanmaya sahiptir. Bu bölgelerden de yine sabit kabul edilerek frekans analizini gerçekleştirmiş olacağız. Malzeme olarak da sade karbon çeliği, plain carbon steel kullanacağız. İlgili malzemenin mekanik özellikleri de yine sağ tarafta yer almaktadır. Young modülü Poisson oranı yine statik analizlerde ihtiyacımız olan mekanik özellikler olduğu gibi yoğunlukta yine frekans, dinamik gibi analiz türlerinde önemli bir bilgidir, ihtiyacımız olan bir bilgidir. Akma mukavemeti de yine burada verilmiştir. Analiz işlemlerinde 3DEXPERIENCE Platform Simulia Structural Engineer rolü üzerinden gerçekleştirmiş olacağız. Bunun için öncelikle 3DEXPERIENCE Platform'a yine tarayıcı üzerinden giriş yaptıktan sonra burada bulunan pusulamıza tıklayarak bize atanmış olan halihazırda kullandığımız rolleri görebilmekteyiz. Bunların içerisinden Structural Engineer içerisine girerek ilgili kullanabileceğim aplikasyonları, uygulamaları görebilirim. Genel olarak senaryoyu oluşturmak için, analiz senaryosunu oluşturmak için Linear Structural Scenario Creation uygulamasını kullanıyoruz. Modelde bir hazırlık, yani analiz hazırlık işlemleri için de Structural Model Creation kısmını kullanmaktayız. Dolayısıyla Structural Model Creation'la başlayarak modeli programın içerisine aktarıp sonrasında analiz senaryosunu belirleyerek çözdürme kısmı daha uygun bir metodoloji olacaktır. Diğer uygulamalarda yine görüntüleme ile ilgili olarak, sonuçların incelenmesiyle ilgili olarak çeşitli imkanlar sağlamaktadır. Burada Structural Model Creation üzerinden giriş yaparak masaüstü uygulamasını açabiliriz. Uygulamayı açtıktan sonra ve bir de tabii çalışacağımız space'i belirledikten sonra sağ üst kısımda da yer alan, daha sonrasında buradan artık modelimizi ekleyebiliriz. Model ekleme işlemini burada bulunan artı kısmından gerçekleştirebiliyoruz. Burada açılır menümüzde Import seçeneğini seçerek halihazırda bizim kendi bilgisayarımız üzerinde veya bunun haricinde Collaborative Space dediğimiz 3D Space ortamında da ilgili çalışma dosyasını seçebilmemiz mümkün. Burada gelip seçeceğimiz dosya tipini de burada bize soruyor. Bunun için bir SolidWorks parçası seçeceğiz. SLD PRT seçeceğiz. Kaynağı bize soruyor. Collaborative Space'te mi, 3D Drive'da mı, yoksa bu diskte mi diye. Biz kendi masaüstümüzde çizmiş olduğumuz çizimimizi seçerek analiz işlemini gerçekleştireceğiz. Buradaki klasör simgesine de tıklayarak ilgili parçamızı gelip seçebiliyoruz. Buradan gelip rulman yataklı mil parçamızı seçebiliriz. Modelimizi açtıktan sonra Structural Model Creation'da Standard FEM veya Empty FEM olarak iki özellik geliyor. Biz burada Empty FEM'i seçerek Mesh ve Property özelliklerini kendimiz tanımlayacağız. Bu kısımda tanımlayacağımız özellikler, yani Finite Element Model FEM'in açılımı, sonlu eleman modelimiz. Burada mesh işlemimizi gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda da section dediğimiz, yani ilgili modelin katı eleman mı, yüzey eleman mı yoksa kiriş eleman mı olduğunu seçeceğimiz kısım yer almış oluyor. Bununla birlikte alt tarafta da mesh özelliklerini yine görebilmekteyiz. Öncelikle Finite Element modelin ismini sağ tıklayarak Properties sekmesinden değiştirelim. Burada mil alt fem adını verelim. Böyle isimlendirerek 3D Space içerisinde de rahatça sonlu eleman modelini bulabilmemiz mümkün olabiliyor. Mesh kısmında da çeşitli özelliklerimiz yer alıyor. Mesh Part Manager, Beam Mesh, Surface Triangle Mesh, Surface Quad Mesh, Tetrahedron Mesh, Tetrahedron Filler Mesh ve tabi SolidWorks Simulation'da bulunmayan Simulia ile beraber gelen Partition Hex Mesh, yani Hexagonal Mesh özellikleri de Structural Engineer rolüyle beraber geliyor. Mesh özelliklerini kullanmadan önce Properties sekmesinde section tanımımızı gerçekleştirelim. Burada da Solid, Shell, Beam Section şeklinde ayrılıyor. Biz burada Solid Section'ı seçmiş olacağız. Burada bize gövdeyi soruyor. Support kısmında gövdeyi seçiyoruz. Ve daha sonrasında buraya tamam dediğimiz zaman bu tanımlama gerçekleşecek. Ama dikkat edecek olursanız burada bir malzeme tanımı da var. Bunu tanımlarken malzemeyi de tanımlayabiliyoruz. Büyütece tıkladığımızda hali hazırda tanımlamış olduğumuz malzeme paletimiz gelmiş oluyor. Burada core materyaller analiz için tercih edilmesi gerekiyor. Steel kısmından sade karbon çeliğini seçiyoruz. Plain Carbon Steel. Burada Simulation sekmesinde de ilgili malzemenin mekanik özelliklerini de yine görebilmek mümkün olabiliyor. Tamama bastığımız zaman malzeme tanımı da bunun içerisinde gerçekleşmiş oluyor.
Burada onay verdiğimiz zaman malzeme tanımı ile beraber section ve malzeme tanımı gerçekleşmiş oluyor. Mesh sekmesine gelip burada tetrahedron mesh'i seçiyoruz. Burada tabi mesh atılacak olan sistemi, modeli bize soruyor. Buradan ilgili modelimizi seçiyoruz. Element order kısmında lineer mi kuadratik mi olacak onu bize soruyor. Mid-side no zone geometri özelliği açık olsun mu diye soruyor. Mesh size'ımızı da 5 mm, sarkmamızı da 1 mm olarak ayarlıyoruz. Alt taraftan mesh kısmına gelerek modelimizi mesh'i uyguluyoruz. Daha sonrasında tamam diyerek çıkış yapabiliriz. Modelimize yaklaşıp baktığımız zaman uygun bir mesh attığını yine burada görebilmemiz mümkün olabiliyor. Fare özelliklerini de yine SolidWorks'taki gibi kullanabiliyoruz. Bu özelliklerin tanımlanması ile ilgili blog makalemizde var. Bu özellikleri buradaki kısmımızdan Preferences içerisinden gerçekleştirebilmemiz mümkün. Choose Profile diyerek SolidWorks'u seçerek SolidWorks'taki mouse ayarlarını yapabiliyoruz. Structural Model Creation kısmında tanımlamalarımız bittikten sonra kompasımıza basıp bu defa senaryoyu oluşturmak üzere Linear Structural Scenario Creation'a basabiliriz. Burada tabi oluşturulacak analizin ismini bize soruyor. Rulman yataklı mil frekans analizi ismini verebiliriz. Analiz tipi yapısal mı termal mi olacak diye soruyor. Yapısal olacak. Ve sonlu eleman model olarak ne kullanılacak diye soruyor. Demin oluşturmuş olduğumuz mil FEM, Finite Element modeli burada seçiyoruz. Seçimi yaptıktan sonra dikkat edecek olursanız zaten vermiş olduğumuz isim geliyor. Ve unsur ağacımızda senaryo kısmı da burada gelmiş oluyor. Ve dikkat edecek olursanız setup kısmı, prosedür, analiz senaryo kısımları gibi, initial conditions, boundary condition gibi başlangıç koşulları, sınır koşulları gibi sekmeler geliyor. Burada ilk yapmamız gereken prosedürler kısmında analiz senaryomuzu seçmek. Hali hazırda gelen senaryolar içerisinde preload step, static perturbation, buckle step ve frequency step geliyor. Diğer iki step'imiz harmonic response ve modal dynamic frekans analizinden sonra aktifleşecek olan kısımlar. Biz burada frequency step'i seçerek analiz senaryomuzu belirliyoruz. Frequency step içerisinde solver tipimiz ikiye ayrılıyor. Lanczos ve AMS şeklinde. Biz burada Lanczos'u seçiyoruz. Burada mod sayımız 10 tane olacak diyebiliriz. Hesaplanacak frekans eşiğinde yine buradan seçebilmemiz mümkün olabiliyor. Ancak bu kısma tamam diyerek de işlem gerçekleştirebiliriz. Burada aynı zamanda analiz adımlarını bize gösteren bir asistantımız da var.
Onu da gelip Assistant kısmına basarak bizi yönlendirecek kısma gelebiliyoruz. Bu haliyle bile şu an için zaten doğrudan analiz koşturmaya hazır. Load kısmı burada aktif değil. Fakat biz bir de sabitleme gerçekleştirecektik. O kısmı da yaparak simülasyona hazır hale getirebiliriz ki şu haliyle bile simülasyona hazır olduğunu bize gösteriyor. Eğer çoklu gövdelerle çalışsaydık Interactions kısmından Contact Detection diyerek buradaki gövdeler arasında temas set tanımlarını da otomatik olarak bulabilirdik. Boundary Conditions kısmımız, burada da sınır koşullarımızı tanımlıyoruz. Bu kısımda ister öteleme uygulayabiliriz, isterse clamp deyip serbestlik uygulayabiliriz. Belli kısımlarda serbestlik derecesini kısıtlayabiliriz gibi çeşitli seçeneklerimiz var. Aynı şekilde buradaki kısımda da yine dinamik analizlerde kullandığımız ivme, hız, konum gibi değerleri de girebiliyoruz. Biz burada sınır koşullarının içerisinde clamp'i seçebiliriz. Aslında ayırdığımız yüzeylerimiz vardı ki bunu daha rahat görmek için Mesh'in görünümünü sağ tıklayıp Hide diyebiliriz ki modelimizi daha rahat bir şekilde görebilelim. İlgili kısımlardan sabit olsun diye seçiyoruz ve tamama basıyoruz. Bu kısımları da sabit kabul ederek işlemi gerçekleştirelim. Load kısmımız bu kısımda pasif olarak geliyor. Simulate sekmesine gelerek istersek burada model ve senaryoyu kontrol etme, simülasyonu kontrol etme gibi seçeneklerimiz var. Bu kısımda Simulate Alt artı X diye de kısaltması var. Simulate'e basarak analizimizi koşturabiliriz. Burada Local Interactive seçerek mevcut bilgisayarımızdaki core'ları kullanabiliriz. Yerel core'larda Structural Engineer 4'e kadar müsaade edecektir. Experience Content denilen kısımda da analiz sonrası çözümleri rahat bir şekilde inceleyebilmek için burayı Generate dememiz uygun olacaktır. Burada ilgili birimleri de yine ayarlayabileceğimiz bir pencerede bulunuyor. Buraya bu şekilde seçerek tamama basarak analizi koşturmuş olacağız. Analiz çözümleme işlemimiz tamamlandı. Burada işlemin gerçekleşmiş olduğu Simulation Status kısmımız var ve sonuçları bize gösteren bir panelimiz yer alıyor. Simulation Status kısmını Close diyerek kapatabiliriz. Burada sonuçların deformasyon şekillerini gösteriyor. Bunu da rahat görünmek için Assistant penceresini de kapatalım.
Burayı deformation'dan displacement alarak genel 0 ile 1 arasında ölçülendirilen modelin nasıl deforme olduğunu görebiliyoruz. Burada ilk doğal frekansımız 176.41 Hz gibi bir değer çıkmış. İkinci frekansımıza baktığımız zaman 176.52 gibi bir değer var. Daha sonrasında 659.53 ve sonrasında 2124 Hz gibi değerlere ulaşarak ilerleyen bir kısım var. Burada tüm bu şeyleri görebilmemiz mümkün olabiliyor. 10 tane mod belirlemiştik. Her bir modun şekillerini burada frekanslarla beraber görebilmemiz mümkün olabiliyor. Aynı zamanda buradaki bu deformasyonu Play Animation diyerek de gözlemleyebiliyoruz. Buradan durdurup istersek de exit diyerek çıkabiliyoruz. Play Animation sekmemizde bu kısımda yer alıyor. Böylelikle ilk doğal frekansımız 176 Hz gibi bir değer. Bunu 60 ile çarparak ilgili milin dönüş hızını da yine bulabilmemiz mümkün olabilecektir. Yani örnek vermek gerekirse bizim milimiz 3000 RPM ile dönsün. 50 Hz'e tekabül ediyor. Ama bizim ilk doğal frekansımız 176 Hz gibi değer çıktı. Yani RPM değeri daha yüksek. Dolayısıyla bu noktada bir kritik değer oluşturmamış olacaktır. Bununla beraber frekans ve mod şekillerine baktıktan sonra kütle katılımı, effective mass gibi kavramlar da yine önem arz ediyor. Simulation Status kısmını tekrardan açıp ilgili sekmeden buradan Diagnostic Files kısmına gelerek ve burada aşağı inerek frekans listesini yine görebiliyoruz. Aynı zamanda Participation Factor dediğimiz kütle katılım oranını da yine ilgili eksenlerde öteleme ve dönme olarak görebilmemiz mümkün. Buradaki kütle katılım oranları ilgili doğal frekanslardaki kütle etkilerini de bize göstererek eğer ki bizim çalışırken kritik olarak düşündüğümüz frekanslar varsa hem onlar için bir öngörü olacaktır. Bu tip bir değer olmasa bile kütle katılımı yüksek olan ilgili eksenlerde ve bizim çalışma eksenlerimize baktığımız zaman bizim için göz önünde bulundurulması gereken değerler olacaktır. Örnek vermek gerekirse ilk doğal frekansımız x ekseninde kütle katılımı diğerlerine nazaran yüksek çıkmış. Dolayısıyla bizim yine değerlendirmemiz gereken bir değer olarak karşımıza çıkıyor. Aynı şekilde ikinci doğal frekansta da y ekseninde görebiliyoruz.
Z eksenine baktığımız zaman da 8. doğal frekansta yüksek bir değer görüyoruz. Dönme işlemi de olduğu için ve yine ilgili eksenine de baktığımız zaman hangi eksen etrafında dönüyorsa o değer yine bizim için kritik olabilecektir buradaki dönüş eksenlerine göre. Rotation'da X'e baktığımız zaman yine ikinci doğal frekansın yüksek olabildiğini burada görüyoruz. Y ekseni içinde ilk, Z ekseni genel itibariyle diğerlerine nazaran çok çok daha düşük çıkmış. O da diğerlerine nispeten 3. ve 4. doğal frekanslarda kütle katılımını yüksek olarak görebiliyoruz. Effective mass kısmımızda da yine toplam ilgili eksenlerdeki katılımları da yine verebiliyor. Buradan da gerekli incelemeleri gerçekleştirebilmemiz mümkün olabiliyor. Yani bu değerler de göz önünde bulundurulacak olursa, örneğin x eksenindeki öteleme benim için önemliyse birinci doğal frekans burada üzerine daha çok düşünüp daha çok durmam gereken, göz önünde bulundurmam gereken bir değer olarak karşıma çıkmış oluyor. Böylelikle rulman yataklı bir milin doğal frekansını incelemiş olduk. Dinlediğiniz için teşekkürler.